Herkese merhaba arkadaşlar. Önemli bir gün, önemli bir gün olması ve etkileri sebebiyle bir yayın açmak istedim. Yine tahmin ettiğiniz gibi görüntümün olmamasından büyük ihtimalle anlayacaksınız. Dışarıdayım, dış mekandayım. Bu sebepten dolayı daha önce olduğu gibi herhangi bir ses sıkıntısı yok çok şükür. O nedenle dış seslerden herhangi bir araba sesi, korna sesi, insan sesi gelirse elimde olmayan sebeplerden dolayı bir sıkıntı olursa şimdiden kusura bakmayın. Gelmiş olduğumuz noktada önemli bir karardı. Dünkü karar biraz da beklenmedik, hızlı bir karardı. Birçok arkadaşın sormuş olduğu soru var. Asgari ücretin açıklanmasından sonra bu borsa ne oldu da yükseldi? Yani sonuçta hem güzel bir asgari ücret oranı değil. Birçok insanı, daha doğrusu asgari ücretli ve onun civarında maaş alan insanların memnun olmadığı, her ne kadar patronların, sanayi tarafının, işveren tarafının biz de memnun değiliz dese bile onlar bir şekilde fiyatları ürünlerine yansıttıkları için, dolayısıyla bu maliyetleri ürünlere yansıtabildikleri için bir şekilde yine halkın üzerinden, ücretlinin üzerinden, orta ve alt kesimin üzerinden bu maliyetleri bir şekilde tekrar çıkarabildikleri için açıkçası asgari ücretli ve etrafında maaş alanlar kadar mutsuz olduklarına ben pek inanmıyorum.
Burada maalesef tek mutsuz olan maaşlı taraf. Şimdi gelmiş olduğumuz noktada zaten Asgari Ücret Komisyonu'nun 5 tane işçi sendikası temsilcisi, 5 tane işveren ve 5 tane hükümet yetkilisinden oluştuğunu düşünürsek hem hükümet yetkililerinin hem işveren tarafının çoğunlukta olduğu bir yerde işçi sendikalarının ya da asgari ücretlilerin ve etrafındaki kişilerin, etrafında maaş alanların açıkçası çok mutlu olacağı bir sonuç ben beklemiyordum. Kimse beklemiyordu. O yönde de oldu. İlk 3 toplantıda ne hikmetse hiç ücret konuşulmayan, ki adı asgari ücret komisyonuyken ücret dışında her şeyin konuşulduğu, sadece ücret konuşulmayan bir 3 toplantı yaşadıktan sonra Perşembe, Cuma günü bu görüşmelerin tekrar yapılacağı ve tekrar karar verileceği söylenmişken birdenbire son dakika kararıyla salı akşamı şimdiye kadar görülmemiş bir şekilde saat 20.30'da toplanan asgari ücret komisyonu belli ki bir nedenden dolayı toplandığı aşikar. Gelmiş olduğumuz noktada zaten tepki amaçlı işçi sendikaları tarafı toplantıya katılmadı ki sonuçta 20.30'da başlayan toplantı yanlış hatırlamıyorsam 20.40'larda Sayın Bakan'ın televizyon ve basının karşısına geçmesiyle de noktalandı. Madem 10 dakikada bu asgari ücret noktalanıyordu, şimdiye kadar niye insanlar bekletildi? Ya da zaten işçi sendikalarının fikir ve görüşleri çok dikkate alınmayacaktı. Niye böyle bir komisyon oluşturuldu gibi serzenişler ve şikayetler geldi. Bakmış olduğumuz zaman 20.5 yani 20.500 lira civarındaki açlık sınırının bir tık üstünde bir asgari ücret belirlenmiş olsa da önümüzdeki ay açıklanacak olan Aralık enflasyonu en geç Ocak enflasyonu itibariyle tekrar asgari ücret 22.000 lira olarak açlık sınırının altında olacak. Dolayısıyla bundan sonraki 2025'te büyük ihtimalle 10 ay 11 ay asgari ücretler yine açlık sınırında olacak. Bakıldığı zaman bu asgari ücreti %30'luk noktada niye %30 tespit edildi ve buradan yola çıkarsak borsa nasıl pozitif etkilendi? Şu sebepten Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası Başkanı Sayın Karahan bundan bir süre önce yapmış olduğu açıklamada ücretlere gelecek olan %25-30 civarındaki zamların enflasyonla mücadele, para politikasındaki sıkılaşmayla alakalı herhangi bir sıkıntı doğurmayacağını söylemişti. Gelmiş olduğumuz noktada politika faizinin %50 olduğu bir yerde, enflasyonun %47 olduğu bir yerde %3'lük marjda Merkez Bankası %3'e kadar bir faiz indirimine gitme ihtimali zaten sürekli konuşuluyordu. Aniden bu kararın alınmasıyla, aniden %30 civarında bir zam açıklanmasıyla Merkez Bankası'nın Perşembe günü yani yarın alacağı faiz kararı tarafında biraz daha onu rahatlatmak adına bu sebepten dolayı hızlı bir karar alındı. Gelmiş olduğumuz noktada bu kararın %30'luk zammın borsa etkisi şu şekilde yorumlandı. Para politikasındaki sıkı duruş devam ediyor. Kararlı bir şekilde devam ediyor. Enflasyonla mücadele kararlı bir şekilde devam ediyor. Çünkü aracı kurumların, yabancı aracı kurumların da asgari ücret tarafında, ücretler tarafında para politikasıyla doğru bir şekilde mücadele edilebilmesi için %30'ların üzerinde bir zam verilmemesi gerektiğini söyledikleri noktada aynı zamanda yabancıların istedikleri de oldu. Ki yabancıların istedikleri olduğu için bu sabah birkaç kurumun Perşembe günü yani yarın faiz indirim ihtimalinin daha da yüksek olduğunu, hatta ve hatta 250 baz puan olma ihtimalini de yükseldiğini konuştular. Evet, şimdi özetle Merkez Bankası'nın önümüzdeki gün yani yarın alacağı faiz kararında biraz daha rahat karar alacak. Dolayısıyla burada asgari ücretin %30'unun ya da miktarının 22.100 lira gibi bir miktar olması borsayı etkilemedi. Alınan kararın yurt dışındaki yabancıların istekleri doğrultusunda olması, yurt içinde ise para politikası mücadelesi içerisinde beklenildiği gibi olması, para politikası ve enflasyonla mücadele noktasında tersine hareket, bu mücadelenin tersine bir hareket yapılmaması, tam tersine istenildiği bir hareket yapılması, dolayısıyla faiz indirimi ihtimali arttığı için de piyasada bunu görmesi sebebiyle ve beğenmesi sebebiyle de bugün borsamız yukarı yönlü bir hareket yaptı. Bu yukarı yönlü hareketliliğin zaten bankacılık sektörü önceliğinde olmasının sebebi de yine bahsetmiş olduğumuz bu beklentinin olmasıydı. Beklentinin gerçekleşmiş olmasıydı. Şimdi gelmiş olduğumuz noktada birçok arkadaşın sormuş olduğu soru olan neden bu borsa asgari ücret yüzünden etkileniyor? Sanırım açıklamış olduk. Bu açıklamadan sonra biraz sizlerin sorularına bakmak istiyorum ve bu arada da yayına gelen arkadaşlardan yayını beğenir ve takip alırlarsa sevinirim. Önümüzdeki günlerde bazı periyotlarda yukarı yönlü tepki yapmamız nedeniyle al sinyalleri gelmeye başladı. Bu al sinyalleri geldikçe yayınları böyle gün içerisinde de olsa kısa bir şekilde açıp indikatörün al-sat seviyelerini, al-sat sinyallerini sizle paylaşmaya çalışacağım ücretsiz bir şekilde. Bütün paylaşımlar hem Twitter hem YouTube tarafında ücretsiz olduğu için tek ricamız yorumlar yapmanız, tavsiyelerde bulunmanız, düşüncelerinizi iletmeniz, kanalı takip almanız ve beğenmenizdir. Onun dışında herhangi bir maddi hiçbir beklentimiz yok. Sayın Osman Bey, Ahmet Bey hoş geldiniz. Tarkan Bey nöbetten izliyormuş. Çalışan arkadaşlara da iyi çalışmalar diliyorum. Sizleri de fazla meşgul etmeden kısaca bitireceğim hemen. Günnur Hanım, Jülven Hanım, Alper Bey, Murat Bey, Mete Beyler buradalar. Hızlıca soru var mı diye aşağı geçerken de selam vere vere gidiyorum. Azim Bey var. Ahmet Türkçü yine burada sağ olsun. Necdet Bey, Sayın Bayındır balıkları tutmuş eve gelmiş, hoş gelmiş. Büşra Hanım, Mustafa Bey, Selda Hanım, soru var mı diye Özgür Bey fırsat buldukça katılmaya çalışıyormuş. Sağ olsun. Hazel Hanım, yarınki faiz indirimi GYO'lara olumlu yansır demiş. Katılıyorum. Sadece ama yarınki faiz indirimiyle bakmayalım. Önümüzdeki 2025 yılında faiz indirimlerinden bahsedeceksek genel 2025 sürecinde de GYO'lara, bankalara, banka bünyesinde banka bulunduran holdinglere, hızlıca aklıma gelen bunlar katkısı olacağını düşünüyorum. Nilüfer Hanım canlı yayında sormuş. Türk Hava Yolları almadım ancak nerelere kadar düşer, öngörünüz nedir demiş. Hisse yayını değil maalesef ama o yayında size kısa bir bilgi verdim. O notlar, o bilgiler hala geçerli. Nevin Hanım yine burada. Nakitte bekleyenlere önereceğiniz şu an ucuz kalmış hisse var mı? İşte geçtiğimiz 19 Aralık itibariyle bir düşüş trendi, kısa vadede bir düşüş trendi gördük. Bu trend içerisinde hisse bazlı baktığınız zaman bazı hisselerde de düşüş trendleri var. Bu trendleri bitirdiğini gördüğünüz, istiren stoplarını üzerine atan, al sinyalleri veren hisseler gördüğünüz noktada bunların hepsi tabii BIST 30 ve 50 dışına çıkmamak şartıyla aslında pozisyonlanmalar yapılabilir biraz daha orta vadede düşünülürse. Ama unutulmasın ki 2025'te en önemli şey stop olabilmek. Almış olduğunuz noktada neye göre aldıysanız o analiz yönteminiz ne zaman sat derse satabilmeniz lazım. Arzu Hanım teşekkür etmiş. Sağ olun, var olun. Evet, gelmiş olduğumuz noktada özellikle günlük grafikte şunu anlatmak istiyorum. Bakın grafikte görüldüğü üzere biz Temmuz'dan beri bir düşen trenddeydik. Bu düşen trend içerisinde trend seviyelerine, kırmızı düşen trendimizi dikkate alırsanız trend seviyelerimize geldikçe tepki dediğimiz trendi kırdığı zaman son harekette trendi kırdığı zaman da yeni bir yükseliş trendi dediğimiz bir hikaye yaşadık. Gelmiş olduğumuz noktada bakın 3 tane tepki diyebileceğimiz nokta var. Nedir tepki?
Düşen trend içerisindeki trend çizgisine doğru yapılan hareket tepkidir. Trend çizgisinin üzerinde kalmalar ve yeni yukarı doğru hareketler bir trendtir. Mantığından yola çıkarsak arkadaşlar, Temmuz'dan beri gelen bir düşen trendin minisi, mini bir düşen trend diyelim. Biraz daha küçük bir düşen trend geldiğimiz noktada bakın aynısı şu an içerisinde bulunduğumuz durumda. Yukarı doğru bir hareket var mı? Var. Olumlu mu? Olumlu. Hareketli ortalamanın üzerine çıkmış mı? Çıkmış. Hatta ve hatta daha büyük 13 günlük hareketli ortalamaya bir iğne atmış mı? Atmış. Aslında bakıldığı zaman güzel bir hareket. Ama buradaki trendler gibi, daha önceki bakın şuradaki trendler gibi bunun da düşen trendten dönme ihtimali, ekranın solunda göreceksiniz. Düşen trendten dönme ihtimali olduğunu lütfen unutmayalım. Şimdi geçelim 4 saatliğe. Biraz sonra günlüğe tekrar geleceğim. 4 saatliğe baktığımız zaman güzel bir hareket var ve bugün saat 17.15 itibariyle bu yayını açmamız sebebi de al sinyalini net bir şekilde görebilmek içindi. Biliyorsunuz hemen böyle al sinyali aldığı zaman ben tweet atmak, yayın açmaktan biraz imtina ediyorum. Çünkü yanıltabiliriz insanları. Çünkü al sinyali daha mum kapanışı gelmeden iptal de olabiliyor. Gelmiş olduğumuz noktada bakın şurada biraz büyütüyorum. Şu mumda, yani 13-17 arasındaki mumda bir al sinyali geldi. Artık bu al sinyali bu mum itibariyle netleşti. Şimdi ikinci mumdayız. Yani 17 itibariyle kapanışa kadar olan mumda. Ama dikkatinizi çekerse, evet ortalamaların üzerindeyiz. Unutmayın 4 saatlik grafik yorum yapıyorum. Ortalamanın üzerindeyiz. Ortalamanın üzerinde olmak güzel. Al sinyalinin gelmesi güzel. Burada herhangi bir 4 saatlik grafikte gayet güzel. Herhangi bir problem görünmüyor. Ama şunu lütfen vurguluyorum. Düşen trend hala kırılmadı arkadaşlar. Farkındaysanız bir önceki mum iğne attığı yer. Bakın ben o muma buraya ben dokundurmadım. Siz daha net görün diye tekrar bir düşen trend çiziyorum ekranda. Bakın düşen trendi zirveden birinci temas, ikinci temas burası yapıyorum. Bakın burayı teması ben yapmıyorum. İkinci temas şurayı yaptıktan sonra ne büyük tesadüftür ki bakın iğne düşen trende dokunması itibariyle 13-17 mumunda bir satış yedi. Şimdi gelmiş olduğumuz üçüncü mumda, yani 17 itibariyle oluşmaya başlayan mumda yine düşen trendin altındayız. Dolayısıyla hep benim daha önceki yayınlarda söylediğim şey, siz daha profesyonelseniz bu hareketlere, bu tepkiye, bu düşen trende gidene kadar ki tepkiye oynarım. Umurumda olmaz çünkü yeri geldiği zaman da stop olabilirim diyorsanız bu al sinyali itibariyle buralarda pozisyon açılabilir hisse bazlı bakarak. Bakın hisse bazlı bakarak, tekrar söylüyorum, bu bir endeks yorumudur. Hisse bazlı bakarak. O nedenle Hep diyoruz ya, biz günlük grafiğe göre asıl hareket ediyoruz ama bir önceki periyotta önceki sinyalleri görmek istiyoruz dediğimiz noktada gelmiş olduğumuz yer nasıl 4 saatlikte 11 Aralık'ta artık sat geldi dedik ve oradan aşağı düşüşü gördük. Artık bizim için 25 Aralık, yani bugün saat 1 itibariyle de al geldi. Peki 4 saatlikte öncü sinyalimizi aldıktan sonra günlüğe bakalım. Günlükte durum nedir? Tabii ki doğal olarak aynı şekilde düşen trende gelmiş. Bakın daha önce zaten bizim aynı mantıkla baktığımız 4 saatlikten yukarı doğru bir hareket yakaladığımız yaklaşık 8 Kasım'da 8900 sesim geliyor sanırım. Şimdi ufak bir internette bir sıkıntı oldu ama bir daha test edeceğim. Evet. Şimdi dediğimiz gibi bir önceki hareketimiz neydi? Yine 4 saatlik grafiğe gelen al sinyallerine bakmıştık. Bu al sinyallerinden sonra 8 Kasım'da yaklaşık 8900'lerden bir yukarı yönlü hareket yakaladık. Ve bu hareket bizi 9900'lere kadar, 9850'lere kadar götürdü. Şimdi aynı mantalitede 4 saatlikte biraz önce gördüğünüz gibi al geldi. 4 saatlikte gelen aldan sonra yukarı yönlü bir hareket var doğal olarak. Ama düşen trend kırılmadı arkadaşlar. Günlük grafikte de bakın 4 saatlikte al gelse bile günlük grafikte hala bir al yok ama ortalamalarımızın üstüne çıktı. Hep yine bu YouTube kanalında ne diyorduk? Bizim olumlu olabilmemiz için elimizdeki verilerin 4 veri varsa 3'ü, 5 veri varsa 3'ü, 6 veri varsa 3'ünün 4'ünün pozitif olması gerekliliğinden yola çıkarsak hala bir düşen trend kırılmadı. Hala al sinyali gelmedi ama bir hareketli ortam üzerinde kalmaya, başarmaya çalışıyor bugün itibariyle. O nedenle yine hep söylediğim, benim için borsanın anayasalarından biridir. Yukarı yönlü hareket varsa kırmızı mumlardan korkmuyoruz. Aşağı yönlü bir hareket varsa da yeşil mumlarda erkenden de heyecana kapılmıyoruz noktasında bakıldığı zaman sadece zaten X-Bank'ta bir yukarı yönlü sert, daha sert bir hareket var. X-Bank'a geldiğimiz zaman ise biliyorsunuz 19 Aralık'ta başlayan düşüş trendimizden önce X-Bank'ta hangi tarih, hemen şuradan bakalım, 17 Aralık'ta bir sat sinyali gelmişti. X-Bank'ta hareketli ortalama üzerinde kalma çabası ve düşen trendi kırma çabası şu an gayet olumlu. BIST 100'e göre daha güzel bir grafik. Daha önce al sinyali gelme ihtimali çok yüksek. O nedenle X-Bank bir tık daha olumlu. Zaten faiz indirimi hikayesi X-Bank'a, yani bankacılık sektörüne daha çok etkileyeceği için Dolayısıyla orası daha çok hareket yaptı. Ama diğer mesela X Holding'e bakalım. X Holding, X Bank gibi güzel bir görüntü göstermeyebilir. Bakın X Holding'de de günlük grafikte yine hareketli ortanın üzerine atma çabası var. Ama sonuçta orada da X Bank kadar hızlı dönmedi. Mesela XU Sanayi'ye bakalım. Sanayi yine bakın hareketli ortalamanın bile üzerine çıkmaya çalışıyor ama daha çıkamamış. O biraz daha geriden geliyor. Bir de son olarak X Ulaş'a bakalım. Sonuçta hepsi yukarı doğru evet bir tepki verdi ama tepkinin derecesi ve şiddeti farklı. Bakın X Ulaş bugün gelmiş olduğu noktada kırmızı, yani negatif. Hareketli ortalamanın da üzerine çıkamadı. O nedenle X-Bank'ta olan bu hızlı yükseliş genele yayılmış bir yükseliş değil, dikkat etmek lazım diye çok fazla uzatmadan yayını sorunuz var mı bilmiyorum. Sorulara bakıp ufak ufak kapatmadan önce tekrar beğenirseniz, kanalı da takibi alırsanız sevinirim. Hızlıca Günnur Hanım, Azim Bey sağ olsun geri dönüşleriniz için. Özgür Bey sağ olsun, Erdi Bey. Evet, yayın grafiğe baktığım zaman yorumları göremiyorum arkadaşlar, net olsun diye. Şimdi hızlıca bakıyorum yorumlarınıza. X Ulaş'ı da konuştuk Nilüfer Hanım. Orada da çok iştahlı bir yükseliş yok bankacılık gibi. Sadece bankacılıkta var. Diğerleri tabii ki etkilendi. Ama asıl hikaye bankacılıkta şu an yukarı doğru bir hareket yapıyor. O nedenle buraya dikkat. O nedenle evet bir hareket var ama tek sektör üzerinden neredeyse daha çok bankacılık sektörü üzerinden olduğu için dikkatli olmakta fayda var. Sat sinyali hala günlükte ala dönmedi. Ama ben kısa periyotlarla işlem yaparım, benim için problem diyorsanız 4 saatlikte ve altında periyotlarda ala dönüldü. Biz burada hep söylediğimiz gibi endeksi yorumluyoruz. Endeksi yorumladığımızı unutmadan hisse bazlı bakarak devam edebilirsiniz. İnşallah önümüzdeki günlerde al sinyali geldiği zaman da endeksleri yorumlarız. Hatta bazı büyük hisselerde tekrar eskisi gibi al sinyali gelenlere de al geldiğine dair bazı hisseler üzerinde konuşuruz. Kanalı takip alır, yorum yapar ya da beğenirseniz de hatta alarmları kurarsanız da bu gün içerisinde ani açmış olduğumuz yayınlara da anlık ulaşmış olabilirsiniz. Her türlü desteğiniz için, katkınız için teşekkür ederim. Önümüzdeki günlerde tekrar görüşmek üzere.